Merhaba sevgili Anatolia Didyma Yapı izleyicileri. Ben Deniz Cüneyt Çelik. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi Efeler, Didim'in villalar bölgelerinden bir tanesi olarak geçiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dış cephesini bu şekilde toplamında dört adet müstakil girişli ve müstakil havuzlu villalarımız bulunmakta. Size bu villalarımızın tanıtımını yapacağım. Villalarımız malzeme ve işçilik olarak gayet kaliteli, şık ve dış peyzajıyla gayet güzel bir şekilde tasarlanıp yapılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle güzel, geniş bir bahçe alanı mevcut, havuz alanı bulunmakta. Şöyle bunları gösterdikten sonra içeriye doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Oradan da içerinin tanıtımını e, yapmamıza devam edeceğiz. Şöyle kullanabileceğiniz şu şekilde bir yeşil alan, bahçe alanı. Bunun alt katında da, bodrumunda da istiyorsanız spor salonu ya da farklı bir şekilde kullanabileceğiniz bir odamız da mevcut. Şöyle e, okullara yürüme mesafesinde gayet kullanışlı, şık, temiz yapılmış, otomatik panjur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de e, güvenlik kamerası, güvenlik kamera sistemi her şeyle oluşturulmuş. Gayet e, şık ve güzel bir e, villamız. Şimdi şöyle bahçesinin ana girişinden içeriye doğru girdiğimiz zaman şöyle solumuzda iki tane adet villa, sağımızda da iki adet villa bulunmakta. Şöyle ben ilk sağdaki villaya giriş yapayım. Oradan size tanıtımını yapalım. Bu arada bütün villalarımızın da fiyatları aynı. Dördünde fiyatı aynı. Şöyle içeriye girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi böyle geniş, kullanışlı, güzel bir e, salon alanı mevcut. Hemen e, yan tarafında da şöyle görmüş olduğunuz gibi şöminesi ve buradan da televizyon ünitesi. Televizyon ünitemizin arka tarafındaki kısım duvar kısmı e, duvar kağıdından yapılmış.
Şöyle buradan bahçenize çıkıp direkt havuzunuza gidebilirsiniz. Dediğim gibi arka taraftakilerin de şöyle görmüş olduğunuz gibi onların da şöyle havuzları mevcut. Hepsinin de kendine ait havuzu mevcut. Şöyle hoşuma giden en güzel taraflarından bir tanesi mutfak bölümünün dip köşeye düşmüş olması ve buradan da servis alanını oluşturmuş olmaları. Şöyle geniş, güzel bir villamız, salonumuzun oturma alanı mevcut. İstiyorsanız buraya bir e, oturma alanı oluşturursunuz. Burasına da yemek masanızı atıp e, güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi buradan mutfak alanımıza geçiş yapalım. Şöyle e, güzel mutfak dolapları komple sade beyazdan oluşacak şekilde kullanmışlar. İşin doğrusu beğendim. Hoşuma gitti. Gayet güzel ve şık olmuş. Mutfak tezgahında kullanılan mermerler çimstone mermer ve e, genelde seramik kısmında kullandığımız bölümde ise yine tekrar çimstone mermer kullanılmış. Böyle krem rengine yakın, tam beyaz değil ama krem rengine yakın bir e, çimstone mermer tercih edilmiş. Yerler parke değil, yerler yirmi santimetre yüz yirmi santimetre genişliğinde parke desenli granit seramikler kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bu şekilde ince ayrıntısına kadar detayları sizlerle paylaşıyorum. Hani olur da aklınıza takılan olursa, farklı sorular olursa yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırız elbette. Bu da e, giriş kattaki e, tuvalet e, bölümümüz. Böyle e, dikdörtgen şeklindeki e, seramiklerden yapılmış duvarımız. Yer tabanımızda gayet e, şık, güzel bir e, granit seramik, pardon granit seramik değil elbette bunlar. Bunlar normal e, seramikler, toprak seramikler elbette bunlar. Onları tercih etmişler. Evet, böyle e, devam edelim aşağıya doğru. Tabii ki e, Anatolia Didyma Yapı ailesi olarak biz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğü kadar sizlerle bazı bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Şöyle dediğim gibi alt katta da şu şekilde büyük bir e, boş alan mevcut. Bunu kendi isteğinize bağlı olarak değerlendirebilirsiniz. Hani e, nasıl değerlendirmek istiyorsanız o şekilde e, kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi spor salonu ya da sinema odası ya da farklı bir şekilde değerlendirebilme şansına sahipsiniz. Evet, buradan birinci katımıza doğru ilerleyelim.
Salonu son bir kez göstermiş olalım size. Şömine kısmımızda biraz daha ince ayrıntısını gösterelim sizinle. Buradan yukarıya doğru ilerlediğimizde buradan gözümüze çarpan en önemli özelliklerden bir tanesi de basamaklar. Basamaklarda iki renk tonu tercih edilmiş. Bir siyah e, granit mermer, diğeri de beyaz e, çimstone mermer kullanılmış. Bu arada ikisi de gayet pahalı mermerler. Şöyle yukarıya çıktığımız zaman birinci katımıza doğru şöyle görmüş olduğunuz bir, iki, üç adet yatak odamız, bir adet de banyo tuvaletimiz mevcut. Buradan birinci yatak odamızı şöyle gösterelim. Yerler parke zemin. Yatak başının geldiği kısım e, kağıt, e, duvar kağıdı kullanmışlar. Yerlerde derzi parke kullanılmış. Bu kısımları biraz hızlı hızlı geçelim. Burası da ikinci yatak odamız. Dediğim gibi pencerelerin hepsi otomatik panjur. E, antresit gri pimapenler kullanılmış. Şöyle tavanlarda da spot ve led aydınlatmalar kullanılmış. Yerler tekrar belirttiğim gibi parke. Şöyle bu da üçüncü yatak odamız. Buradan da bu yatak odasından da bu şekilde balkona doğru çıkıyorsunuz. Balkonda biraz tadilat işi olduğundan dolayı onu şu anda göstermiyorum size. Evet ve ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz, Hilton lavabolar, duş yerimiz. Buradan da kullanılan seramikler granit seramikler elbette. İki renk tonu tercih edilmiş. Yerdekilerle duvarın iki sırası birbiriyle aynı renk tonu kullanılarak yapılmış ve bunlar kahverengine yakın tonlar kullanılmış. Diğeri ise gri tonuna yakın renkler tercih edilmiş. Böyle güzel, şık ve temiz yapılmış. Evet, buradan da çatı katımıza doğru devam edelim. Evet, şu şekilde çatı katımıza doğru çıktığımızda buradan ilk olarak e, arka kısmı size göstermek istiyorum. Şöyle merdiven boşluğunda kullanılan patlak taşlar dediğimiz taşları kullanmışlar ve bu patlak taşların üzerine sim yapıştırmışlar. Kullan, e, herhalde sanırım taş koruyucu vernikle yapıştırmışlar ki belki telefonda çok fazla net gözükmüyor ama yukarıya çıktığımızda ya da aşağı indiğimizde onların parlaklığı göze çarpıyor.
Buradan da sol tarafımızda yatak odamız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz nefes nefese kaldım. İşin doğrusu maalesef şu anki aşamalarda inşaat maliyetleri gerçekten de bayağı yüksek, bayağı yüksek. Ve hepimiz için de hepimizi de bekleyen zorluklar var. Şu da şöyle görmüş olduğunuz gibi çatı katındaki orta kullanımlı banyo tuvaletimiz. Demirin tonunu bundan iki ay önce dört buçuğa bağlamıştım. Şu anda demirin tonu yaklaşık olarak beş buçuğa yaklaştı. Bir iki ayda bin lira üstüne, tonla bin lira üstüne gelmiş. Yani gerçekten yapmak da ayrı bir eziyet, almak ayrı bir eziyet. Allah hepimizin sonunu hayretsin. Evet, şuradan da çatı kısmına çıktığımızda şöyle güzel bir teras alanı mevcut. Burada normalde e, bayağı bir maliyet yapılmış buraya. Şöyle göstermiş olalım size. Bu karşıda görmüş olduğunuz gibi arsa bu şekilde e, aşağıda. Ama e, buranın e, e, müteahhiti bunu komple dolgu yaparak, tabii ki temellerini en aşağıdan başlayıp da komple dolgu yaparak yol seviyesine getirmiş ve o şekilde e, kullanmış, o şekilde inşa etmiş ve bu da e, e, güzel, işin açıkçası daha iyi olmuş, en azından daha yüksekte kalmış oluyor. E, yeni başlayacağımız proje, hayırlısıyla haftaya temelini kazıyacağımız projeyi de o şekilde biz dolgu yaparak yükselteceğiz. E, çünkü alçakta kalması çok hoş bir durum olmuyor. Böyle yüksek olması daha güzel, daha havadar, daha ferah oluyor. Evet sevgili seyirciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Umarım e, videomuzun e, çekiminden memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz e, videomuzu beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayınız. Bu ve buna benzer videoların paylaşımında birçok kez bulunacağım. Oradan bizi takip edebilirsiniz. İnşaatlarla ilgili aklınıza takılan sorular olduğunda e, özellikle e, yorumlar kısmına yazdığınızda size yardımcı, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya, açık olmaya çalışacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, saygılarımla görüşmek üzere.